Hepinize merhabalar arkadaşlar. İmren'in Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir cilt bakımı vaat ediyorum. Koreli kadınların ciltlerinin beyazlıklarının sırrını bugün sizlerle birlikte evde çok basit malzemelerle hazırlayacağız. Hazırlaması saniyeleri alacak, uygulaması daha da kolay ve sonuca hepinizin şaşıracağı çok etkili bir cilt beyazlatma. Cildinizin kar gibi, süt gibi bembeyaz olmasını istiyorsanız güneş lekelerinden, yaşlılık ve inatçı çillerden, cilt tonu eşitsizliğinden yakınıyorsanız işte size mükemmel bir çözüm arkadaşlar. Özellikle kozmetik sektöründe çok sık kullanılan ürünlerden bir tanesini, tabii ki de mutfaklarımızda da bu ürün bolca var, kullanarak muhteşem bir cilt maskesi hazırlıyoruz. Bu ürünümüz sizin cildinizde hem gözeneklerinizin sıkılaşmasını sağlayacak hem de çok güzel bir şekilde cilt tonunuzun açılmasını sağlayacak. Sizlere ay gibi parlayan, süt gibi, kar gibi bembeyaz bir cilde kavuşmanıza yardımcı olacak. Hem de sizlerin eğer ki varsa zamanla oluşmuş olan kırışıklıklarınızın da gitmesine yardımcı olacak tam bir amino asit kaynağı. Proteininizin arkadaşlar en güzel kaynağı olan nohutundan yararlanıyoruz. Nohut unu bizim mutfaklarımızda var. Eğer ki arkadaşlar un şeklinde yoksa değerli arkadaşlar nohut ununu evinizde kendiniz öğütebilirsiniz. Kahve öğütme makinelerinde görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir pürüzsüz pudra gibi bir kıvamı oluyor. Ya da isteyenler bunu havanda da öğütebilirler. Artık arkadaşlar pek çok süpermarkette de rahatlıkla, kolaylıkla bulabileceğiniz süper besinlerden bir tanesi. Yine aynı şekilde isterseniz aktarlarınızdan da rica ederek nohutun öğütülmesini sağlayabilirsiniz. Cildinizin kolajen sentezini arttırmasını sağlayacak. Melazma gibi cildinizde hiperpigmentasyonların olduğu bölgelerde cilt tonu eşitliğini sağlayacak bu güzel ürünümüzü arkadaşlar şimdi hemen ne şekilde kullanacağız, yapılışına geçelim. Ben bunu hazırlarken şöyle ufak bir kavanozda hazırlıyorum. Gerçekten cildimde o kadar çok yararlı oluyor ki yirmili yaşlardan sonra herkesin kullanmasını tavsiye ettiğim maskelerden bir tanesi bu. Güneş lekeleri, çillerle savaşıyorsanız çilleri anında geçirecek. Gerçekten çillerle savaşıldığında lekelerin giderilmesi çok ama çok zor oluyor arkadaşlar. Ama bu e, uygulamış olduğumuz maskeyle gün gün ton ton açıldığını sizler de göreceksiniz. Benim bu tarifimde en çok sevdiğim ve her tarifimde severek kullandığım bir başka ürün tabii ki de gül suyu var. Gül suyu biliyorsunuz ki kendisi tek başına bir tonik değerinde, cildinizin pH 'ını dengeleyecek. Bu da cildimizin o bizim kolajen liflerinin arasının açılıp kopmalar yarattığı ve daha sonrasında sarkma olarak gözüken arkadaşlar o görünümün azalmasını sağlayacak. Bu yüzden herhangi bir bakım yaptıktan sonra cildinizi mutlaka gül suyu ile toniklemenizi sizlere tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar gül suyu ile toniklemediğimiz zaman yapmış olduğunuz bakımlar cildinizin pH 'ını maalesef bozacaktır. Sizler iyilik olsun cildinizi daha da güzelleştirmek için e, bakımlar yapıyor olabilirsiniz ama maalesef bazı durumlarda yapmış olduğunuz bakımları tam aşama aşama yapmadığınız zaman yarıda kesilmiş bakımlar getiriden çok cildinize götürüsü olan bakımlar oluyor. O yüzden mutlaka her bakımdan sonra, her maskeden sonra, her kremden sonra kesinlikle yüzünüzü toniklemeyi ihmal etmeyin. En güzel tonik ise doğanın bize armağanı kesinlikle gül suyu. Ben vazgeçilmez olarak gül suyunu her bakımdan sonra, yüzümü her yıkadıktan sonra uyguluyorum ve gerçekten çok faydasını gördüm. Hem sivilcelerle savaşmada hem cilt tonunda arkadaşlar çok güzel bir pembelik, çok güzel bir duruluk, çok güzel pürüzsüzlük veriyor. Hem de cildinizin gözeneklerinin sıkılaşmasını sağlıyor. Sizler de gerçekten pürüzsüz bir cilde sahip oluyorsunuz. Şöyle görüyorsunuz maskemiz çok güzel kremsi bir kıvama geldi. Burada arkadaşlar nohut unu tam bir protein kaynağı. Proteinler bizim cildimizde kolajen sentezini arttıracak, cildinizin yapılanmasına yardımcı olacak, cildinizi nemlendirecek, çok güzel bir bakım haline getiriyor. Şöyle iyice pürüzsüz olana kadar güzelce karıştıralım. Şimdi bu tarifimizi biraz zenginleştirelim. Bu havalar arkadaşlar biliyorsunuz ki birazcık kara dönmeye başladı. Havalar soğuyunca cildimizin neme ihtiyacı oluyor. Cildinizi neme doyurmak için, cildinizin daha sağlıklı olmasını istediğiniz zamanlar bu tarz soğuklara karşı cildinize bir kalkan oluşturmak istiyorsanız kesinlikle gliserin kullanmayı ihmal etmeyin. Çok fazla değil, ben sadece görmüş olduğunuz e, kaseye arkadaşlar iki damla kullandım. Çok aşırı kullanmaya da gerek yok. iki damla yeterince etkili olacaktır. Şöyle iki damla kadar hızlıca damlattık. Bu tarz şişelerde arkadaşlar kullanırken savaş <laughs> vermemize gerek yok. Şişeyi tam ters çevirdiğimizde biraz yavaş akıyor ama emin olun çok kolaylıkla kullanabilirsiniz. Tam iki damlayı ben içerisine ilave ettim. Şimdi şöyle güzelce karıştırayım. Ben gliserini özellikle kış aylarında bu tarifte kullanmayı çok seviyorum. O yüzden şöyle iki damlacık hemen bütün hazırlamış olduğumuz maskemize homojen bir şekilde yayılsın. Ve şimdi de sırada gliserin kadar etkili ama arkadaşlar hem güzel kokusuyla cildinizden bütün stresin gitmesini sağlayacak. İçerisinde biliyorsunuz ki serbest radikallerle savaşacak çok güçlü antioksidanlar var. Hem de size gerçekten hoş da bir koku verecek gül yağını ilave edelim. Gül yağından da çok fazla değil, iki damla kadar kullanabilirsiniz.
Gül suyu kadar gül yağını da ben kullanmayı çok seviyorum. Çünkü arkadaşlar gül yağı cildinizde siyah noktaların oluşmasını anında engelliyor. Eğer ki cildinizde böyle sivilce oluşmaya yakın bir kızarıklık varsa bunu da yatıştıracak. Cildinize bir parlama, gerçekten pürüzsüz bir görünüm, bir aydınlanma verecek en güzel bakımlardan bir tanesi oluyor. Ben şöyle iyicene bunu daha da pürüzsüz bir kıvam alana kadar güzelce karıştırıyorum. Burada elde etmiş olduğumuz kıvam gerçekten çok önemli. Cildimize çok kalın bir tabaka değil, ince bir tabaka şeklinde süreceğiz ve daha pürüzsüz olursa cildimiz için de o kadar güzel bir nem kaynağı olacak. O yüzden şöyle görmüş olduğunuz gibi kaşıktan akacak kıvamda olmasına dikkat edin. Bu tarifin de püf noktalarından bir tanesi bu diyebilirim. Gül suyunu bir tık daha arttırarak çok güzel bir şekilde görmüş olduğunuz bu pürüzsüz kıvama sizler de sahip olabilirsiniz. Hemen şöyle bu tarifimizi bileğimizin içerisinde ya da elimizin üzerinde deneyelim. Şöyle görüyorsunuz ki çok kalın değil, ince bir tabaka şeklinde sürdüğünüzde çok güzel bir şekilde cildiniz tarafından rahatlıkla emilmesini sağlıyorsunuz. Bunu sürdükten sonra arkadaşlar yaklaşık yarım saat kadar cildinizde kalsın. Kuruyunca hafif peeling yaparak çıkartırsanız hem de çok güzel bir şekilde cildinizi peeling etkisi yapmış olur. Daha sonrasında tabii ki de tonikleme işlemi olarak gül suyuyla toniklemeyi ve nemlendiricinizi kullanmayı ihmal etmeyin. Peki bu tarifi ne zaman kullanalım? Ben her tarifte olduğu gibi cilt bakımlarını gece kullanmaktan yanayım. Ama gün içerisinde gün ışığıyla maruz kalmayacaksınız. Direkt dışarıya çıkmayacaksınız. Tabii ki de e, evin içindeyken de bu tarifi hazırlayarak kullanabilirsiniz. Bu tarifi arkadaşlar ne kadar süre kullanmanız gerekiyor? Hemen onunla da ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Bu tarifi ben haftada üç kere kullanıyorum. Yani iki günde bir olacak şekilde sizler de rahatlıkla cildinizin şöyle üzerinden stresi, yoğunluğu atmak istediğiniz zamanlarda bu tarifi değerlendirebilirsiniz. Gerçekten cildinizi çok güzel bir şekilde ferahlatacak, hem nemlendirecek, nemlendirirken de diğer ağır e, oluşmuş olan yağlı bakımlar gibi cildinizde yağ hissi vermeyecek. Bunun dışında cildinize bir freshlik katacak, kolajen sentezini arttıracak çok etkili bir bakım oluyor. Sizler de bunu rahatlıkla üç günde bir ya da iki günde bir, haftada üç kere olacak şekilde kullanabilirsiniz. Benim sizler için bugün arkadaşlar hazırlamış olduğum Koreli kadınların gerçekten bembeyaz kusursuz ciltlerinin sırrı maskemiz bugünlük bu kadardı. Sizler de bu kremsi maskeyi beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Ve tabii ki de henüz daha kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olarak bana destek olursanız çok ama çok memnun olurum. Instagram adresinden de bana ulaşmayı ihmal etmeyin.